Ekran kullanımı konuşuyoruz. Gün 1. Ekran kullanımı çocuklarda oldukça zararlı olduğunu söylüyoruz. Peki neden bu kadar zararlı? Özellikle 2 yaş öncesinde kesinlikle ekran vermemenizi istiyoruz. Aslına bakarsanız 2 yaş öncesinde beynin gelişimi açısından en önemli süreci kapsar. Bu süreç içerisinde çocuk dışarıdan aldığı doğal görsel uyaranlar, işitsel uyaranlar, dokunsal ve koku uyaranları ile birlikte aslında duysal sistemlerin etkisiyle beyin gelişiminin en önemli yapı taşlarını gerçekleştirir. Fakat bu dönemde yapay uyaranlar alan beyin ne yazık ki gelişimi sağlıklı bir şekilde tamamlamaz. Dışarıdan alınan yapay uyaranlar, yani aslına bakarsanız burada bahsettiğim ekran, çocuğun gelişimini sekteye uğratır. Hatta bazen uyaran eksikliğine giden, yardım almanız gereken tablolarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden 2 yaş öncesinde özellikle ekran vermek yerine 2 dakikalık, 5 dakikalık kısa oyunlar tercih ederek çocuğunuzu ekrandan uzak tutmaya çalışın. Görüşmek üzere.